Arkadaşlar en sonki dört çarpı dört nasıl çözülür videomuzda burada kalmıştık. Ve bu da nasıl? Görüyorsunuz arkadaşlar, artık bütün ortalarımız yani. Bu artık bir orta, yani dış katman hariç. Aynı zamanda kenarlarımızda hepsi birer kenar. Aynı renk bunlar. Şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi e, arkadaşlar şöyle bir durum gelebilir ilk önce. üç çarpı üç çözümüne geçtik örneğin. Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim yapmamız gereken şey artık ne kullanıyorsunuz? üç çarpı üç çözümünde onu yapmanız. Ben örneğin arkadaşlar siz baş, e, çömez metodu yani başlangıç metodu kullanıyor desiniz. İlk önce artıyı yaparsınız. Sonra yani artıyı yaptım diyelim. Sonra bunu da birleştirdim. Arkadaşlar şimdi ne yaparsınız? Kırmızı yeşil köşe buldunuz. Mesela buraya kırmızı yeşil köşe gelecek. Arkadaşlar oturttuğunuzda gördüğünüz gibi burası olmuyor. Bu ne demektir? Herhangi iki karşılıklı kenarı yanlış yapmışsınızdır. Yani yanlıştır. O yüzden ne yapacağız? İlk videomda gösterdiği gibi böyle arkadaşlar aynı algoritmayı uyguluyoruz. Şimdi arkadaşlar hem orta, e, yan yana değişmiş oluyor hem de kenarlarımız bozulmamış oluyor. Şimdi deneyelim örneğin. Artıyı yaptık. Şimdi örneğin e, şöyle deneyelim. Yaptığımızda olur. E, C F O metodu kullandığım için onu yapacağım. Artı yaptıktan sonra F iki L'imi yapacağım. Normal. İlk iki katmanı yapıyorum yani siz de ne metodu kullanıyorsunuz onu yapabilirsiniz. Şimdi örneğin siz böyle bir şey geldi. Siz başlangıç metodu kullanıyorsunuz diyelim. Artıyı yaptınız. Ama arkadaşlar örneğin şöyle bir durum geldi. Şöyle e, art mesela böyle bir durum gelmiş olabilir. Normalde ya iki tane olur karşılıklı ya da hepsi de olur orta, kenarların, köşeleri saymayın. O zaman bu durumda bir parity'miz var demektir. Parity ne demek? üç çarpı üçte olamayan algoritmalar demektir. Bu tamamen arkadaşlar dört çarpı dörtte şu ara katmanların olmasıyla alakalıdır. Bu dört çarpı dörtü öğrenebileceğiniz en zor algoritmadır bence. Şimdi arkadaşlar sadece şunu yapmanızı isteyeceğim. En başta birinci bölümde kalın hamleleri göstermiştim biliyorsunuz değil mi? Şimdi onları kullanmanın vakti. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Size en iyi en iyi O L L parity'sini göstereceğim. Algoritmasını. Bu arada bu O L L yapmamız amacıyla O L L parity'si adlandırılıyor. Bunun birçok fazla algoritması var ama ben size en iyisini göstereceğim. Başlangıç olanı çok uzun çünkü. Ben sizin olabildiğince kısa öğrenmenizi istiyorum. Yukarıya yazarım arkadaşlar zaten. R W U iki. Sonra küpü böyle çeviriyoruz. Yani şöyleydi. Ön tarafı yukarı alıyoruz. Sonra arkadaşlar R W U iki, R W U iki, R W ters U iki, L W U iki, R W ters U iki, R W U iki, R W ters U iki, R W ters. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu olmuş oluyor. Ama arkadaşlar şöyle bir durum da gelebilir. Şöyle tekli de gelebilir. Bu sefer yine tekli gelirse yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. Hızlıca bir şeyimle ben... Arkadaşlar O L L parity yaptığımızda bu sefer ikili durum geliyor. Bu da normal durum. Arkadaşlar artı yaptık diyelim. Siz mesela başlangıç metodu çözüyorsunuz. Şöyle bir şey geldi. Arkadaşlar biz mesela kenarları yapıyorduk ya. Aynen kenarları yapıyoruz mesela. Şimdi hemen yapacağım. Mesela olan ikili nerede? Şu yanda. Sonra böyle yanları koyuyorduk. Algoritmayı uyguluyorduk. Böyle oluyordu. Şimdi eğer böyleyse yapmaya devam edeceksiniz. Ama şöyle bir durum gelebilir. Örneğin siz sonra hani kenarları yerine oturtmaya çalışıyorsunuz ya başlangıç metodundakiler. Hiçbir yerde yok. Algoritmayı yaptım. Bakalım. Burada var. Arkadaşlar algoritmayı tekrar yaptım. Örneğin yine bir tane var. Arkadaşlar tekrar yaptım. Gördüğünüz gibi iki tanesi oluyor. Ama diğerlerine bakarsak iki tanesi olmamış. Arkadaşlar bu durum başka bir parity'nin varlığıdır. Bu yine tamamen şu ara katmanlarıyla alakalıdır. Şimdi arkadaşlar bakın, eğer öndeki iki olup bunlar olmamışsa şu algoritmayı uyguluyorsunuz. Bence dört çarpı dörtte en zevk aldığım algoritma bu benim. Bu sefer hani en başta yine küçük e, R'yi öğretmiştim. Bu ara katmanları kullanıyorduk. A sefer arkadaşlar aynısını yapacağız. Herhangi bir yerden tutuyoruz küpümüzü. Küçük R iki, U iki, küçük R iki, U W iki, küçük R iki, U W iki. Arkadaşlar şimdi ortalarınız bozulmuş oluyor. Aynı şeyi yaptığınızda üç çarpı üç gibi bitirebilirsiniz. Ama arkadaşlar şimdi mesela C F O'dasınız diyelim. Siz O L L yaptınız. Mesela two look kullanıyorsunuz diyeyim. Mesela iki tane yan yana olunca böyle T-perm yapıyorduk buradan. Sonra bildiğimiz bir durumun gelinmesi lazım. Ama arkadaşlar baktığınızda bu üç çarpı üçte bildiğimiz hiçbir duruma benzemiyor. Bu P L L parity'nin varlığıdır. P L L parity'yi herhangi bir yerden yaptığımızda mesela bu sefer bu durum geldi. Bu durum olabilir. Siz böyle iki ama siz mesela full P L L kullanıyorsunuz diyelim. Mesela iki tane burada var. Arkadaşlar mesela bu baktığınızda hiçbir algoritmaya benzemiyor. Mesela bu burada yine kırmızı olsaydı G perm olabilirdi ama hiçbirine benzemiyor. O zaman yine hiç bilmediğiniz bir algoritma ise full P L L olup tek yapmanız gereken P L L parity uygulamak.
Ve arkadaşlar bildiğiniz bir P L L gelecektir. Mesela şimdi bunu benim R B perm geldi. Ve arkadaşlar küpü böyle bitirebiliyorsunuz. Çarpı dört nasıl yapılır serimizin son videosuydu bu. Yakında örnek çözümler de gelecek. O yüzden haberdar olmak için abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.